Arkadaşlar merhaba. Bugün Amasya Genelgesi'nden bahsedeceğiz. Beraber bir hatırlamış olacağız. <clears throat> Şimdi hatırlayın, en son Mustafa Kemal ile beraber Havza Genelgesi'ni yayınladık. Mustafa Kemal Havza Genelgesi'ni yayınlayarak Anadolu'da ulusal bilincin oluşmasını sağladıktan sonra Amasya'ya gelecek. Burada da bir genelge yayınlayacak. Hatta o dönemki ismiyle Amasya Tamimi adını vereceğiz. Şimdi Amasya Genelgesi'nin önce şundan bahsedeceğim. Havza Genelgesi'nden biraz daha farklıdır. Şu yönüyle ilk farkı, Mustafa Kemal Havza Genelgesi'ni tek başına hazırladı, imzaladı ve Anadolu halkına duyurdu. Ama Amasya Genelgesi'nde öyle yapmayacak. Amasya Genelgesi'nde yanında olan ve milli mücadeleyi destekleyen silah arkadaşlarına imzalatacak. Hatta yanında olmayan iki kişiye de telgrafla onaylatmıştır. Önce bir bu adamları tanıyalım. Şimdi bak, imzalayanlar: Mustafa Kemal en başta kendisi bir imzasını atacak. Hemen arkasından Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy Amasya Genelgesi'ni Amasya'da bulunup imzalayanlar arasındadır. Telgrafla onaylayan ise iki kişi var. Bunlardan biri Kazım Karabekir, o dönemde Erzurum'daydı, oradan onaylayacak. Bir diğeri ise Mersinli Cemal Paşa'dır arkadaşlar. O da Konya'da bulunuyordu. Konya'dan Amasya Genelgesi'ni imzalayacak. Şimdi burada önemli bir şeyden bahsedeceğim. Peki Mustafa Kemal neden imzalattı ya da onaylatma ihtiyacı hissetti? Bunun temel sebebi şu. Milli mücadeleyi kişisellikten kurtarmaya çalışıyor. Yani bu benim davam değil, bu bizim davamız. Ben tek başıma değilim. Bak yanımda silah arkadaşlarım var ve biz bu işi sizinle beraber hep birlikte üstesinden geleceğiz mesajını vermeye çalışıyor. Tabi aynı zamanda İstanbul hükümetine de bir gözdağı vermeye çalışıyor. Hani ben yalnız değilim bu işte, bak beni destekleyenler var diye kendisini daha güçlü göstermeye çalışacak Mustafa Kemal. Burada bu tabi bu yorum sorusu olarak kullanılabilir. Onu da yaparsınız zaten. Bir de şuna dikkat edin. Hani imzalayan, onaylayanlar kimdi, değildi sorusu gelirse genellikle burada kullanılan üç isim vardır arkadaşlar da. Burada kim yok? Bak biri Fevzi Çakmak, diğeri İsmet İnönü, diğeri Fethi Okyar. Bu üç kişi yok. Çünkü neden? Daha önceki videoda bahsetmiştik. Bu üçü arkadaşlar milli mücadeleye daha sonradan katılacaklar. O yüzden hani kimler imzalayanlar ve onaylayanlar arasında yoktur derse bu üç isme dikkat edeceğiz. Amasya'da Saraydüzü kışlasında imzalanacak ve kaleme alan kişi Cevat Abbas'tır. Buna da çok dikkat edin. Cevat Abbas dokuzuncu Ordu Müfettişi'nin yaveridir arkadaşlar. Cevat Abbas'ı bir yerden daha hatırlıyoruz. Nereden hatırlıyoruz? Hatırlayın, Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra İstanbul'a gelirken İtilaf devletlerinin donanmasının Boğaz'a yaklaştığını görüyordu ve orada geldikleri gibi giderler sözünü kime söylemişti? Cevat Abbas'a. Peki Amasya Genelgesi'nde neler söylüyor? Şimdi Amasya <clears throat> Genelgesi'nin maddelerinden bahsediyorken önce maddenin ne olduğuna bakacağız. Sonra Mustafa Kemal bu maddeyle ne demek istemiş? Yani nasıl bir yorum çıkartılabilir ona bakacağız. Çünkü buradan iki tane soru kalıbınız var. Birincisi, Hangisi Amasya Genelgesi'nin maddesidir ya da değildir diye soruyor. Ya da arkadaşlar işte bu maddeyle ne ortaya konulmaya çalışılmıştır, ne demeye çalışılmıştır, neye vurgu yapılmıştır gibi sorular geliyor. Hadi beraber bakalım. Şimdi Amasya Genelgesi'nin birinci maddesi diyor ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Şimdi Mustafa Kemal bunda ne demeye çalışıyor? Bak varsayalım ki Mustafa Kemal'in yanındayız. Şimdi soruyorum Mustafa Kemal'e, paşam biz ne yapıyoruz burada, neden toplandık Amasya'da diyorum. Bana bu cümlede cevap veriyor. Çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Yani Mustafa Kemal bunu söyleyerek milli mücadelenin gerekçesini mi ortaya koydu? Evet. İkinci maddede de aynısı. Bak şimdi bakıyorum ikinci maddeye. İstanbul hükümeti üzerine aldığı görev ve sorumlulukları yerine getirmemektedir. Bu da yine milli mücadelenin gerekçesini mi ortaya koyar? Evet. Onlar yapmıyorsa biz bir şeyler yaparız diyecek ve harekete geçeceğiz arkadaşlar. Gelelim bir başka maddesine. Diyor ki ki en önemli maddesidir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Şimdi buradan birçok yorum yapacağız ki sorusu çok fazla geldi bu maddenin. Birlikte bakalım. Şimdi Mustafa Kemal'e soruyorum. Paşam biz bunları neden yapıyoruz diyorum. Bana diyor ki milletin bağımsızlığı için. Yani milli mücadelenin amacını mı belirledi bu cümleyle beraber? Evet, amacımız neymiş? Milletin bağımsızlığı. Peki nasıl kazanacağız milletin bağımsızlığını diyorum. Bak cevabında geliyor. Milletin azmi ve kararıyla. O zaman milli mücadelenin yöntemini de söylemiş oldu. Yani bu maddenin en önemli özelliği şudur. Milli mücadelenin amacı ve yöntemi ortaya konulmuştur. Bu bir. İkincisi, eğer millet karar veriyorsa orada bir demokrasi var mıdır? Vardır. Çünkü milletin kararının etkili olduğu bir yönetimde demokrasi vardır. O zaman Mustafa Kemal burada neye vurgu yapıyor? Ulus egemenliğine vurgu yapıyor. Yani ulus egemenliğine vurgu yapılıyorsa ilk defa rejim değişikliğinin sinyalleri verilmiştir diyebilir miyim? Diyebiliriz arkadaşlar. Buna da dikkat edeceğiz. Ve eğer milletin azmi ve kararıyla ülkenin kurtuluşu sağlanacaksa demek ki Mustafa Kemal milli mücadeleyi ne yapmaya çalışıyor? Halka mal etmeye çalışıyor. Bu madde önemlidir. Dikkat edin. Gelelim bir diğer maddesine, şunu söylüyor. Milletin sesini dünyaya duyurmak ve haklarını dile getirmek için her türlü denetimden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Şimdi Mustafa Kemal burada milli mücadeleyi yönetebilecekleri bir kurula ihtiyaçları olduğundan bahsediyor. Burada kastettiği temsil heyetidir arkadaşlar. Yani temsil heyetinin kurulma kararı Amasya'da alınmıştır. Bakın temsil heyeti önemli. Dört basamaktan oluşur. Temsil heyetinin kurulma kararı Amasya'da alınır. Temsil heyetinin kurulduğu yer Erzurum Kongresi'dir ve Mustafa Kemal'in başkanlığında oluşturuldu. Sadece Doğu illerini kapsar dediler Erzurum'da. Daha sonra Sivas Kongresi'ne gittiler. Sivas'ta ise arkadaşlar temsil heyeti için şu karar alındı. Tüm yurdu kapsar hale getirildi. Hatta ilk defa yürütme yetkisini de orada kullanıyor temsil heyeti. Yani temsil heyetinin kurulma kararı nerede alındı derse Amasya'da. Nerede kuruldu derse Erzurum'da. Nerede yetkileri genişletildi derse Sivas Kongresi. Peki dördüncü basamak ne? Dördüncü basamak kapatılması. Temsil heyetinin görevi ne zaman sona erdi ya da neyle sona erdi derse T B M'nin açılmasıyla beraberdir. Bak bu da çok güzel bir soru olur. Buna da dikkat edin.
Devam edelim maddelerine. Bir başka maddesi de şunu söylüyor. Anadolu'nun güvenli bir yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanmalıdır. Bakın Mustafa Kemal böylece Sivas Kongresi'nin yapılma kararını mı aldı? Evet. Nerede? Amasya'da. Yani Sivas Kongresi'nin yapılma kararı nerede alındı sorusunun cevabı Amasya'dır. Bu bir. İkincisi bak adam ne diyor? Nasıl bir kongre toplanacak diyor? Milli bir kongre. Yani bütün Anadolu'yu davet ediyor aslında oraya. Eğer milli bir kongre toplanacaksa Mustafa Kemal bu maddeyle beraber milli mücadeleyi ulusal hale mi getirmeye çalışıyor? Evet. Yani buradan iki tane sonuca ulaşabiliyorum. Hem milli mücadeleyi ulusal hale getirmeye çalışmış hem de Sivas Kongresi'nin kararı alınmış. Bir başka maddesinde ise Sivas Kongresi'ne kimlerin geleceğini söylüyor. Bak şimdi diyor ki Sivas Kongresi'ne gelecek delegeler müdafaa hukuk, reddi hak ve belediyelerce belirlenecektir. Yani Mustafa Kemal Sivas Kongresi'ne komutanlar gelsin demiyor, valiler gelsin demiyor, kaymakamlar gelsin demiyor. Hani devlet memurlarını çağırmıyor. Diyor ki halkın güvendiği, milli mücadeleci olarak bildiği insanları cemiyetler ya da belediyeler belirlesin, onlar gelsin diyor. Yani Mustafa Kemal yine burada milli mücadeleyi halka mı mal etmeye çalışıyor? Evet. Halkın arasından çıkacak kahramanlarla beraber bu işi yapmaya çalışacak. Bir başka maddesinde ise şunu söylüyor. Doğu illeri adına Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Erzurum'a giden delegeler kongreden sonra Sivas'a geçecektir. Şimdi ben buradan iki şey anlıyorum. Erzurum'da da bir kongre yapılacakmış. Bu bir. İkincisi Erzurum Kongresi Sivas'tan önce olacakmış. Çünkü oraya gelenler daha sonra Sivas'a geçsinler diyor. Bakın bu maddeden Erzurum Kongresi'nin yapılma kararı Amasya'da alındı ifadesi çıkmaz. Erzurum Kongresi'nin kararı zaten Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından alınmıştı. Hatta Kazım Karabekir de oradaydı. Şimdi Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni yayınlayacağı zaman, ki Kazım Karabekir'in de haberi oldu bundan çünkü telgrafla onayladı. Dedi ki biz de burada bir kongre yapacağız cemiyetle beraber, onu da duyuruver. Mustafa Kemal onun üzerine bu maddeyi koydu. Yani Erzurum Kongresi'nin yapılacağı Amasya'da duyurulmuştur. Hani katılımı artırmaya çalışıyorlar. Kesinlikle karar alındı anlamı çıkmaz. O zaman Amasya'da Sivas Kongresi'nin kararı alınmış, yapılma kararı. Erzurum Kongresi ise duyurulmuştur arkadaşlar. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Devam edelim. En son maddesinde şunu söylüyor. Askeri ve ulusal örgütler hiçbir şekilde lağv edilmeyecek. Lağv etmek dağıtmak, komuta devredilmeyecek. Yani Mustafa Kemal burada kesinlikle orduları dağıtmayın diyor. Şimdi bizden ordularımızı dağıtmamızı isteyen anlaşma hangisiydi? Mondros Ateşkes Anlaşması. O zaman burada da yine Mondros'a uymayın mı diyor? Evet. Bak hatırlayın, bunu ilk defa Havza Genelgesi'nde söylemişti. Yani o, hatta biz şu şekilde yorumlamıştık onu. Mustafa Kemal'in Mondros'a karşı ilk açık tepkisidir Havza Genelgesi. Ama aynısını buraya da koyduğuna göre Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nde de yine Mondros'a uyulmaması gerektiğini söylüyor. Mondros'a karşı tepkisini açık bir şekilde dile getiriyor. İkinci olarak şunu anlıyorum ben buradan. Bak ikidir, hem Havza'da hem Amasya'da orduları dağıtmayın diyor. Demek ki bu adamın orduyla bir işi var. Ne yapacak arkadaşlar? Silahlı mücadele, yani Kurtuluş Savaşı'na doğru gidiyoruz. O zaman bu madde silahlı Mücadelenin yapılacağının bir habercisidir. Amasya Genelgesi'nin maddelerine dediğim gibi dikkat edin. Hem maddesi midir değil midir hem de hangi yorumlara ulaşılabilir. Ö S Y M bunlar üzerinden soru soruyor. Şimdi özellikleri diyeceğiz. Bir toparlayacağız Amasya Genelgesi'yle. Öncelikle en önemli özelliği şudur. Bir ihtilal beyannamesidir. Yani ulus egemenliğine vurgu yaptığı için rejim değişikliğine vurgu yapıyor. Burada ilk defa bu da bir ihtilal beyannamesi, yani bir rejim değişikliği yapılacağının habercisi olduğunu gösteriyor. Milli mücadelenin amacını bağımsızlık olarak belirledi. İlk maddede bahsetmiştik. Rejim değişikliği biraz önce bahsettik. Bu önemli. Milli mücadelenin programı ortaya konulmuştur. Nerede? Amasya Genelgesi'nde. Nasıl bir program çizdiler? Amasya'dan Erzurum'a gideceğiz. Erzurum'dan Sivas'a geçilecek şeklinde bir program oluşturuldu. Bu çok karışır, dikkat edin. Çünkü bir de milli mücadelenin siyasi programı vardır. Siyasi program da misak-ı milli kararlarında ortaya konulur. Onu da bir sonraki videomuzda bahsedeceğim. Yine önemli özelliklerinden bir tanesi <clears throat> azınlıklarla ilgili hiçbir madde yoktur. Bak Havza Genelgesi de var azınlıklarla ilgili. Erzurum Kongresi de var. Ama arada kalan Amasya Genelgesi'nde azınlıklarla ilgili hiçbir şey değinmez. Bu öncüllü bir soru olarak gelir. Öncüle üç maddeyi, yani üç yaşanan gelişmeyi koyar. Atıyorum Erzurum Kongresi, işte Amasya Genelgesi, Havza Genelgesi. Ve der ki hangilerinde azınlıklarla ilgili bir karar alındı, alınmadı şeklinde gelir. O zaman Amasya'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi azınlıkla alakalı hiçbir maddesi yoktur. Mustafa Kemal'in resmi olarak son faaliyetidir arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nden sonra tekrar İstanbul'a geri çağrılacak. Hatta İçişleri Bakanı Ali Kemal geri çağırdı. Mustafa Kemal ise cevaben şunu söyledi. Hayır dedi, gelmeyeceğim. Beni padişah atadı. Ancak padişahtan emir alırım. Senin emrine kesinlikle İstanbul'a geri dönmeyeceğim diyecek. Aslında burada zaman kazanmaya çalışıyor Mustafa Kemal, çünkü bu verdiği cevaptan sonra başına ne geleceğini, görevden alınacağını çok iyi biliyor. Ama bunu söyledikten sonra Erzurum'a geçecek. Erzurum'a geçtikten sonra da istifa ettiğini belirten bir telgrafı İstanbul hükümetine gönderecek. Bunu Erzurum Kongresi'ni anlatıyorken orada bahsedeceğim. Ve Mustafa Kemal'in sözleri üzerinden soru geliyor. Üç tane ilde üç tane önemli sözü vardır Mustafa Kemal'in. Bunlardan birincisini öğreneceğiz bu milli mücadele yıllarıyla alakalı. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni yayınladıktan sonra şu cümleyi kurdu. Artık dedi Anadolu İstanbul'a değil, İstanbul Anadolu'ya tabidir. Yani bundan sonra İstanbul'dan korkmanıza, onun sözünü dinlemenize gerek yok. Bundan sonra İstanbul bizim sözümüzü dinleyecek, bizim aldığımız kararlara göre hareket etmek zorundadır diyecek. Bu sözü size öncülde verir. Nerede söylendiğini sorar. Nerede söylenmiş arkadaşlar? Amasya Genelgesi'nde söylenmiş. Buna da dikkat edin. Evet, Amasya Genelgesi genel hatlarıyla böyle. Bu bilgiler sizin için fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.